Merhaba arkadaşlar, bugün bir üç Euro beş Linea aracımızın termostatını değiştireceğiz. Termostatının yeri e, burada. Biraz zor bir alanda. Buna ulaşmamız için e, akümüzü ve akü mesnedimizi e, çıkartmamız gerekiyor. Akümüzün kutup başının birini elle sökebiliyoruz. Diğerini on lokma ile sökeceğiz. E, akünün gergisini de e, on üç lokma ile söküyoruz. Bu arada arkadaşlar termostat olarak Behir marka e, orijinal bir ürün kullandım. E, termostatı orijinal kullanmaya dikkat edin. Şimdi akümüzü sökelim. Kutup başımızı çıkarttık. Kutup başı da bu şekilde çıkalım. Akümüzü yerinden çıkartalım. Akü mesnedini e, yine aynı şekilde on üç lokma ile söküyoruz. Gevşettik. Onu da gevşettik. üç tane civata tutuyor. Üçünü de gevşetelim. Gevşettik. Sonra akünün e, kablolarının burada kelepçeleri var. Bir burada bir de burada. O kelepçeleri de kurtardıktan sonra mesnedi komple çıkartıyoruz. Civatalarımızı söktük. üç tane. Onları çıkartıyoruz. Dediğim gibi yerinden çıkartacağız. Şunlar e, tutanlar şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Ben önden açtım onları. Tornavida ile şuradan şu şekilde açılıyor. Akü kablolarını tutuyor. İki tane bu tarafta var. Bir tane bu tarafta var. Bunları da söküp civatalarını da çıkarttıktan sonra mesnedi çıkartıyoruz. Termostata ulaştık arkadaşlar. Termostatımız burada. Ben termostatı söktüm. Ee, Kısa ve öz olsun diye sökme aşamasında video çekmiyorum. Ee, ilk defa sökenler için biraz uğraştırıcı olabilir. Yeri zor çünkü. Bu arada çektiğim videolardakilerini, e, konuları ilk defa yapıyorum. Bunu da ilk defa söktüğüm için biraz uğraştırıcıydı. Videoda karışıklık olmaması açısından söküp sonra anlatıyorum nasıl söktüğümü. Şimdi e, termostatın sökümü şu şekilde. Termostatın yeri burası. E, şimdi bunun şu uç kısımda e, bir civatası var. Tam çapraz alt kısımda da bir tane civatası var. Bunları e, yıldız T kırk alyan açıyor. Bunları onunla gevşetiyoruz. E, bunları gevşetmeden önce buradaki şu alttaki boru var. Bu boruyu sökmeden e, alttaki termo, termostatın civatasına ulaşamıyoruz. Bu boruyu da bir tane şurada, şöyle anlatayım. Bir tane şurada civatası var. Bunu da T otuz yıldız alyan tutuyor. Ee, onu da küçük T otuz yıldız alyanla söktüm. Bir tanesi burada. Bir tane de şöyle tarif edeceğim. Şu. Birazcık üstte montajlı şuraya. Bu da buraya montajlı. Ee, bu borunun mesnedini söktüğünüz zaman boşa çıkıyor. Sonra e, termostatın civatalarını sökebiliyoruz. Bu arada e, bir de üzerinde montajlı hortumları var. Şu hortum var. Bunun üzerinde montajlı. Şurada. Bunda cırt kelepçe var. Tek seferlik kullanımlı. Benimkinde o şekildeydi. Ben onu kopararak çıkarttım. Üst tarafta yeri var çünkü. Ee, onu çıkartıyorum. Bir de termostatın alt kısmında şöyle göstereyim. Alt kısmında şu boruya termostatın e, bunun alt tarafında bir tane daha bağlantısı var. Şu şekilde göstereyim. Şu bağlantısı termostatın ucunda. E, o da buraya bağlantı yapılıyor. Şu kısma. O da aradaki hortum Şu şekilde. Bunu da söküyoruz. Bunun kelepçeleri kolay çıkıyor. Onu da söktükten sonra e, üzerinde bir de şöyle bir küçük hortum var. Bu da buradan çıkarttık. Termostatın üzerinde tam üç tane hortum var. O hortumları da söktükten sonra, cıvatalarını da çıkarttıktan sonra e, termostatı yukarıya alabiliriz. Bir de buna e, takılı soketi var. Şu şekilde. Soket de arkadaşlar e, şu sarı mandalı var. Bu şekilde oluyor. Bu sarı mandalı geriye ittiğimizde soketi geri çıkartabiliyoruz. Onun soketin yeri de termostatın tam üst tarafında, şurada. Şurası. Onu da buradan çıkartabiliyoruz. Ee, bunların hepsini söktükten sonra termostat boşa çıkıyor. Termostat da sonra yerinden bu şekilde alıyoruz. Tekrar yerini göstereyim. Termostatın alt civata bağlantı yeri, üst yeri, şöyle göstereyim. Üst yeri. Dediğim gibi ilk önce şu borunun e, mesnet civatalarını sökeceğiz. Bir burada, biri de şunun ucunda. Bunları söküp indirdikten sonra e, termostatın civatalarını sökebiliyoruz. Sonra üzerindeki, şöyle göstereyim. Termostatın üzerinde termostat şu şekilde duruyor. Ee, şu hortumu, bu hortumu, bir de dediğim gibi alttaki o bağlantı hortumunu, şu hortum burada, bir ucu da şurada takılı. Tekrar göstereyim. Bir ucu da şurada takılı, şu. Bunun üzerine takılı. Hortumlarını da söküp soketini de çıkarttıktan sonra şurada soketi, dediğim gibi sarı mandalı geri doğru çektiğimiz zaman e, yerinden rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Bunları da yaptıktan sonra termostatımızı yerinden sökebiliyoruz. Yeni termostatı üzerine taktık. Yeni termostatı takmadan önce arkadaşlar dikkat etmemiz gereken, termostatın bu alt kısmında contası var. Contasının yerinden çıkmamış olması ve kıvrılmamış olmasına dikkat edin. Ee, ve termostatın oturduğu yüzeyi de e, güzelce temizleyelim. Termostatın şöyle göstermeye çalışayım. Üstteki civatası şurası.
E, alttaki civatası da tam şurada. Şöyle çaprazdan gözüküyor. İki tane civatası var. E, bu termostatı yerine oturtturmadan önce dışarıdayken şu küçük hortum var. Hortumu e, üzerine geçirip şu kelepçesini takıyoruz. Sonra buraya bu hortumu takıp, tabi kelepçesini unutmayalım. Kelepçesini takıp hortumu takıyoruz. Sonra bu bağlantı e, vidalarını sıkıyoruz. Sonra şu kelepçeyi sıkıp soketini de takıyoruz. Sonraki işlemde de e, bu boruları mesnetten çıkartmıştık. Biri burada. Bir de şu borunun üzerindeydi. E, bunları da şimdi sıkacağız. Bu boruların da e, bağlantılarını sıktık. Buradaki cıvataları biri buydu. Dediğim gibi birisi de şöyle kablonun tam dengeye geliyor da gösteremiyorum. Birisi de şuradaki işte. Biri bu arkadaşlar, şu boruların sabitleme cıvatası. Biri bu. Biri de burada. Bunları da sıkıladık. Şimdi şuranın hortum bağlantısıyla buranın hortum bağlantısı kaldı. Onları da takalım. Termostatın üstündeki ufak boruyu da taktık. Bunun kelepçesini de oturtturduk. Büyük boruyu da taktık. Kelepçesini sıktık. Ben buna sıkma kelepçe taktım. Cır kelepçe varmıştı. O tek kullanımlık zaten. Ee, ben sıkma kelepçe olarak kullandım. Termostatın montajı bu kadar arkadaşlar. Şimdi e, söktüğümüz akü mesnedini ve aküyü yerine takacağız. Bu arada arkadaşlar e, antifriz olmaması bun, bu e, antifriz değişimine denk getirdim ben termostatın değişimini. Antifrizi komple boşalttım. E, ondan dolayı antifriz yok. Bir önceki videomda antifriz değişimi var. Nasıl antifriz boşaltılır, değiştirilir orada anlattım. E, antifriz değişimine denk getirerek termostat değişimini de yapabilirsiniz. Şimdi akü mesnetimizi takalım. Arkadaşlar e, buraya takacağız mesnedi. Şu hortum aşağı gelsin. Bunun dediğim gibi şurada akü kablosunu tutan kelepçeleri var. Bunun da bu tarafta var.
Yerine oturttuk. Şimdi bunun e, burada, şurada ve şurada birer tane civatası var. on üç. Onları sıkacağız. Sonra dediğim gibi şurada akü kablolarını tutan kelepçeler var. Onları da kelepçelerin içinden geçirip kabloları kelepçelerini oturtturacağız. Aynı şekilde de şu tarafta var. Şimdi mesnedimizin civatalarını sıkalım. Akü mesnet bağlantı civatalarımızı da sıktık. Şimdi akümüzü yerine takacağız. Şöyle yerine takalım güzelce. Akünün gergi halatı bu şekilde. Onu da civata bağlantısı burada. Bunu da aynı şekilde on üç lokmayla sıkacağız. Akünün gergi ve sabitleme bağlantısını da yaptık şimdi. Artı kutbunu takıyoruz. Bunu da on lokmayla sıkacağız.
Burada tamam. Arkadaşlar burayı da zaten buranın kolay takması, mandalı oturtmanız yeterli. Akü montajımızı da yaptık. Bütün montaj işlemlerimiz bitti. Termostat montajı bu kadar. Eksik antifrizimizi de tamamladıktan sonra işlemimiz bitmiş oluyor. E, termostat montajı bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Elimden geldiğince e, açıklayıcı olmaya çalıştım. İnşallah videom e, yararlı olmuştur. Yararlı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.